Herkese merhabalar. Ayaktayım bu sefer. Canlı yayın bitti. Biteli bir saat oldu. Oldu. yirmi iki kırk altı. yirmi Eylül. Şimdi şeye gidiyorum. Buzdolabına. Yulaf yiyeceğim çünkü. Hala takip ediyor. Yani evet. Yoğurdumu buraya koymuştum. Kimse yok. Bir tek ben. Aşağı inip şeyi de kapatayım hatta. Kapıyı da kilitleyeyim. Ben yemek yerken birinin sinsice girip içeride bir şeyler çalmasını kimse istemez herhalde. Şu ışığı da açalım. Aşağı ışığı da kapatıp yukarıya çıkayım. Bir saatlik videoyu birazdan yayına sokarım. Anca aklıma geldi yayın bittikten sonra. Ya gözüme çarptı daha doğrusu. Aklıma da gelmedi yani. Öyle diyebilirim. Bir tane shorts yapacağım. Daha sonrasında şimdi yarın bilmiyorum ya. Şimdi eve gidip e, video üzerinde C üç üzerinde çalışmadan eve gidip yatıp dinlenebilirim. Sabah erkenden gelebilirim. Annemler köye gidecek. Köye giderken beni de bırakırlar. Bilmiyorum ama. Belki laptopumu da alırım. Eve gider. Evde biraz bakarım, çalışırım, denerim. Bir şeyler yaparım yani, bilmiyorum. Kimse yok. Bir tek ben ve ben. Hemen şuradan benim zulaları çıkaralım. Bu arada S S D bir terabaytlık S S D bu kadar. iki bin sekiz yüz T L. iki bin sekiz yüz T L. iki bin sekiz yüz T L. Ben daha bu kadar para kazanamadım video çek-, çekmekten. Yatırım. Yatırım abi. İhtiyacım vardı zaten. Hard disk almayı düşünüyordum. S S D alarak komple şeyi çözmüş oldum. Ne alacağım ben başka ya? Öleceğim. O kadar açım yani. Ha, şunu açayım önce.
Artık daha denemedim şeyi. Hiç projeye başlamadım, yeni. Artık şey yapacağım. Projeleri S S D üzerinden açacağım. S S D üzerine bütün videoları vesaire koyacağım. O sayede ne yapacağım? Ne olacak? S S D'yi çıkarıp diğer bilgisayara taktığımda diğer bilgisayardan da kesintisiz bir şekilde çalışabileceğim. Yarın gidip tekrardan yulaf almam lazım. Ya da yarın almam. Yarınlık var. Yarın çünkü yürüyeceğim. Topuk. Araba köye gidiyor. Benim çantam buradaymış. İnşallah beni kaybetmez. Birazcık açım. Belki bugün gofreti bile yerim, yanındaki gofreti. Ha, o kadar açım. Burada değildi kaşık. Ya nasıl korktum. Yanımda hiç yedek kaşığım falan da yok. Kaybetmiyor beni değil mi? Kutusu da şöyleydi. Geldiği kutu. Hızı üç yüz elliye kadar görüyor. iki yüz elli civarında ortalamasını gördüm ben. Benim işimi görür mü? İşte denemek lazım. Görüp görmediğini bir projeye başladıktan sonra anlayabileceğim. Yani görmese bile işimi ne yaparım abi? kırk megabayt bölü saniye bir hard diske veri, veri depolamak mı daha kolay? üç yüz elli megabayt bölü saniyedeki bir şeye mi? S S D'ye mi? S S D'ye tabii ki de yani. Bak sabahtan ya S S hard diski sıfırlamak için S S D'ye de, e, yedekledim verilerimi. Abi totalde kaç saat sürdü? altı saat falan sürdü. altı yüz gigabayt. Şeyde abi ne kadar sürdü? Ya tabii hard disk beş saat sürdü. Yok lan beş saatte sürmedi. Totalde altı saat sürdü. Bir yazdır bir okut yani. Hani mesela S S D'ye, S S D'den de hard diske. dörde iki falan sanırım. iki saatlik kısmını aktardım tekrardan hard diske. Diğer kısımları aktarmadım daha işte eve gidip bakarım diyordum. Yarın arabamın olmayacağı aklıma geldi. Lan damla çikolata da bitti ya. Neyse yarın alırım. Çok felaket. Neyse açayım ya. Lan ne olacak sanki, açayım ya gofretimi. Yarısını yiyeyim en azından. Çok fazla. Keşke bir, bir küçüğünü alsaymışım diyorum yani. Başım ağrıyor. Hap var mı acaba yanımda? Onu da bilmiyorum. Ama yoğurt yiyeceğim.
Yani çıkmaz sokak abi. Zaten abi bulka başladıydım ben. Kilo almaya çalışıyordum. Bunu da hiç eve götürmem belki. Yarın getirmesi zor olur çünkü. Şimdi ne yapacağız? Sizinle beraber shorts yapacağız bu sefer de. Yine siz hiçbir şey görmeyeceksiniz. Yapım aşamasını benden takip edeceksiniz. Ha, dök, dökmedim değil mi? Gözlüğümü taktım. Bu sefer gözlük taktım diye başım ağrıdı.
Aynı apartman. Pazar günü Dulkadiroğlu Belediyesi.
Siyasete girecekti Mustafa Bey.
Vallahi siyasete girecektik de süremiz doldu.
Süre bitti. Evet.
AK Parti İl Başkanımız sekiz Ağustos'ta belli olmuştu değil mi? Önceki gün yani çarşamba günü yeni il yönetim kurulunun açıklanmasını bekliyorduk. Bugün cuma, hala bir il yönetimi açıklanamadı. Belli olmadı. Demek ki işlerin ağır aksak gitmesini e, yadırgamamak lazım. Bu pazar günü Dulkadiroğlu Belediyesi'nin Bertiz Boyalı'da güreşleri var. Ama ne yazık ki ben e, Kahramanmaraş yerel basınında pazar günü e, yadırgamamak lazım. Bu pazar günü Dulkadiroğlu Belediyesi'nin Bertiz Boyalı'da güreşleri var. Ama ne yazık ki ben e, Kahramanmaraş yerel basınında bu Bertiz Boyalı güreşleriyle ilgili herhangi bir güreşlere de ödül vermeyin. Para da harcamamış olursunuz. Doğru mu Abdurrahman Bey? Yani gerek yoktu yani. Festivale de gerek yoktu. Madem para harcamak istemiyorlarsa. Ben yine de bu güreşlerde e, er meydanına çıkacak tüm pehlivanlara başarılar diliyorum. İzleyenlerimize de hayırlı akşamlar diliyorum. Konular çoktu ama TUSAŞ var. Pehlivanlara başarılar diliyorum.
Hı. Şimdi, şimdi ne yapacağım? Sekansımı ayarladım. Hangi metriklerde bir sekans istiyorsam onu girdim. Videomu içeriye aktardım.
Daha sonrasında şimdi yapacağım iş şey jump cut. A'ları, E'leri, I'ları ve ses boşluklarını silmem gerekiyor. bir dakika beş saniye on yedi kare. Benim bunu doksan ne doksan altmış saniyenin altına indirmem lazım. Yani bir dakika görünmemesi lazım. Hatta maksimum elli dokuz saniye on kare görünmesi lazım. Çünkü işte yirmi kare yapıyorum ben. elli dokuz saniye yirmi beş kare yapıyorum. yirmi kare yapıyorum. Bu sefer bir dakikanın üstündeymiş gibi varsayıyor YouTube. O on kare bir on beş kare bir şey bırakmam gerekiyor.
Bu pazar günü Kadro, Kadiroğlu Belediye Kadiroğlu Belediyesi'nin Bertiz Boyalı'da güreşleri var. Ama ne yap ama ne yazık ki ben e, Kahramanmaraş ama ne yazık ki ben e, Kahramanmaraş yerel basınında bu Bertiz bu Bertiz Boyalı güreşle ilgili herhangi bir tanıtıcı haber, içerik, reklam göremedim. on iki Şubat Belediyesi Hattat güreşleri ile ilgili medya, medyada ilgili medya, medyada çok tanıtım haberler yayınlattırmıştı. Dulkadiroğlu Belediyesi niye bir yola başvurmadı? Sanki kendi kendine çalıp kendi oynayacak festival yapıyor. Bunu doğrusu doğrusu yadırgadım. Yani halbuki Boyalı güreşleri Kahramanmaraş güreşlerinin en önemli ayaklarından bir ta bir tanesi. Niye noktasında Dulkadiroğlu Belediyesi cimrilik yaptı? Bunu da doğrusu pek anlamış değilim. O zaman festivali hiç yapmayın. Güreşlere de ödül vermeyin. Para da harcamamış olursunuz. Doğru mu Abdurrahman Bey? Yani gerek yoktu yani. Festivale de gerek yoktu. Madem para harcamak istemiyorlarsa. Ben yine de bu istemiyorlarsa istemiyorlarsa ben yine de bu güreşlerde e, er meydanına ben yine de bu güreşlerde er meydanına çıkacak tüm pehlivanlara başarılar diliyorum.
Jump cut tamam. Şimdi bir kaşık daha yulafımdan alıp tasarım üzerinde yoğunlaşacağım. Mesela burada ne konu?
Bertiz Boyalı güreşlerinin pazar günü yapılacak olması fakat yeteri kadar P R çalışmasının yapılmaması. Yani reklam verilmemesi. Gerek yerel gazeteler olsun gerek farklı reklam araçlarıyla bunun tanıtılmamış olması, olması yani problem. Ne yaz, ne yazmam lazım? Üst tarafta bir başlık, daha sonrasında alt tarafta bunu anlatan bir spot yazmam gerekiyor tasarıma. Bizim öyle bir tasarımımız var Reels videoları için. Başlık olarak Bertiz Boyalı Güreşleri diye yazabilirim. Çünkü insanın dikkatini çekmek lazım. Çekmem lazım yani. Daha sonrasında spot kısmında da gerekli bilgiyi veririm. Ve insanlar şey yapmış olur yani. Orada okuyarak falan filan anladınız işte. Spot'a da evde bir dakika. Buradan şöyle de bir sistemde bulunmak istiyorum. Eti lif alif kullanıyorum ben yulaf için, yemek için. Depremden önce, bundan iki sene önce hala yiyordum ben. Bu kadar kabuk çıkmıyordu. Dikkat edin abi ya. Para veriyoruz o kadar. Bundan kabuk çıkacaksa ben giderim şeyden de alırım. Farklı farklı markalardan da alırım. Kabuk çıktığını bilirim en azından. Bundan, bundan bile çıkıyorsa yani ayıp. Spot olarak da Ece, Ede Ajans Genel Koordinatörü Mustafa Nuri Şirin falan filan falan filan diye gidecek. Burada işte düşünüyorum. Ne yazabilirim? Ede Ajans Genel Koordinatörü Mustafa Nuri Şirin, Bertiz Boyalı Güreşleri etkinliği için yeteri kadar reklam çalışması yapılmama, yapılmadığına değindi ve diye devam edebilirim. Düşünüyorum şimdi hani devam edebilir miyim?
Değindi virgül Bertiz Boyalı güreşleri güreşlerinin Kahramanmaraş çapında önemli olduğuna da vurgu yaptı diyeyim. Nokta. Taşıma tuğlu küçült, kılavuz çizgileri arasına koy. Tam ortalı yazıyı enter'la, tada, bitti. Şu yazıyı da biraz büyüteyim başlığı. İşte bu başlık olayının burası kötü yani. Abi çok büyükmüş gibi duruyor ama bilemiyorsun da yani. Eda Ajans Genel Koordinatörü Mustafa Nuri Şen'in Bertiz Boyalı Güreşleri etkinliği için yeteri kadar reklam çalışması yapılmadığına değindi. Bertiz Boyalı Güreşleri'nin Kahramanmaraş çapında önemli olduğuna da vurgu yaptı. D daha ayrı mı mesela? Ayrıdır herhalde. Olduğuna da. Tamam. Doğru, ayrı olması gerekiyormuş sanırım. Eğer birleşikse bana buradan linç etmeyin lütfen. Gerçi linç edecek bir de bir <laughs> izlenmem yok da. Enter. Şimdi ne diye kaydedebilirim? Hemen tıklıyorum şuradan birinci fotoğrafa ve diyorum ki yirmi Eylül gündem özel Shorts bir P N G olarak kaydediyorum bunu. Neden bunu böyle kaydediyorum? Çünkü neydi? iki yüz elli diyeyim. bin altı yüz doksan şöyle eksi beş yüz yirmi beş miydi? Gerçi eksi beş yüz elli mi?
Aynen eksi beş yüz elli. Bu benim işimi görür. Tamamını seçiyorum. Hop yapıştırıyorum. Daha sonrasında buradan fotoğrafımı içeriye aktarıp yirmi Eylül gündem özel. Ya canım benim gelsene. Kontrol Z. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bir de bununla uğraşıyoruz. Nasıl bir güncelleme getirdiler Premiere'e, yemin ederim ya. bin altı yüz doksan değil o zaman. Ya da yok gerçi. bin altı yüz doksan değildir. bin yedi yüz. bin yedi yüz. bin yedi yüz olmaz. bin yedi yüz yirmi beş. bin yedi yüz on. bin yedi yüz on olabilir.
Bu güreşlerde er meydanına çıkacak tüm pehlivanlara başarılar diliyorum. Bu pazar günü Kadiroğlu Belediyesi
Hemen şuradan Audio Track Mixer'a geliyorum. Buradan size bak Premiere taktikleri de veriyorum abi. Track Mixer'da efektlerden Hard Limiter'a tıklıyorum. Maksimum Amplitude'a eksi sıfır virgül iki diyorum. Buraya da altı desibel ekliyorum. Ne oldu? Hem sıfırı değişmeyecek, yani patlamayacak ses sıfırın üstüne çıkıp diye patlamayacak. Hem de sesini arttırmış olacak.
bu pazar günü Kadiroğlu Belediyesi'nin Bertiz Boyalı'da güreşleri var. Ama ne yazık ki ben Kahramanmaraş yerel basınında bu Bertiz Boyalı güreş
Bunu sekiz yapayım çünkü mikrofon git gel yapıyor. Çözemedim onu da, uğraştım uğraştım çözülmedi. O yüzden bazen de bırakacaksın abi. Yani su, su yolunda kırılır. Bazen kendi kendine şey yapıyor. İşte önüne ben geçtiğim için oluyor. Arkamda konuşulanlar, yani konuşan kişiler arkamda, vericiler yani alıcılar önümde olduğu için arada etten duvar oluyorum biraz ben. Hemen şuradan WhatsApp'tan. Deli şeytan da bir yandan diyor lan on ikiye, on iki buçuğa kadar dur. Yarın da onda ofise gel. Aha siz gözlük camımdan da göremiyorsunuz değil mi? <laughs> Çok üzüldüm. Bunu belge olarak sallayayım hemen. yirmi Eylül.
Yapıştır abi bunu. Upload da düştü bak. Normalde vurur yatması lazımdı buna. yüz yetmiş iki megabayt ya. yüz yetmiş iki megabayt nedir ki? Ama en çok ya gerçekten şuna çok sevindim ya. Küçücük baksana, cebime falan da atarım ben bunu yani. bir terabayt yani bir terabayt. Şimdi ben böyle yaptığım zaman heh, Kontrol C yap V Mission complete. Hemen şimdi get back to work. After Effects, After Effects. Ya abi bazen tıkandığım yerlerde vallahi bırakasım geliyor ya. Bırakasım geliyor. Dün yemin ederim dün geldiğim yerdeyim ya. Sadece nasıl yapabileceğimi biliyorum. Dün neler yaptıysam bugün aynısını yapacağım. Tek fark ne? Tecrübeliyim. Eve yani oğlum şurada yat uyu diyor deli şeytan da. Eve gitmem lazım. Vallahi yani. Neyse yüklensin.
İlk bu odaya girdiğim zamanlar bu, nasıl, bu masa ne kadar büyüktü. Ama şimdi küçülmedi ama bir sürü ıvır zıvırım var yani. Ben bir konuşanlar izleyeceğim. Yarın da Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Bilin bakalım kim yine burada? Gece ikiye kadar. Tahmin edenler? Tahmin eden oldu mu? Aha ben. Çünkü maçın öncesinde ve sonrasında e, şeyleri vermem lazım. Açıklamaları. O yüzden burada olmam gerekiyor. Bir dakika lan. Geçmiş kısmından açayım hemen. Abi izliyorum, onu izliyorum, onu izliyorum. Unutuyorum. Kaçaktan izlediğim için. Siz zaten duydunuz. Sesini kapatayım da. Hemen başlatayım şunu da. Tabii en baştan başlar zaten. En baştan. Hep en baştan başlar.
Evet, size ben bütün
Sevgilisi arkadaşımdı benim.
Nereye kadar? yirmiye kadar izlemişimdir sanırım. Tamam, ben kapatıyorum artık yayını. C- kaydı. Bir saatlik videoyu da yayına sokmadım. Aman yarına planlarım olmadı. Bunu da pazar günü akşamı yayına sokarım. Pazar günü bir düşüncem var bakalım. Eğer olursa zaten salı günü izlersiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın ve iyi akşamlar, iyi geceler. Peace out.